Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an ikinci günümüzdeyiz orman açmada. Daha orman değil, göl açıyoruz burada. Şöyle gördüğünüz gibi birkaç sorun vardı, onları hallettik. Semaveri falan getirdik. Şimdi çay demleyeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi şemsiyemiz falan da var. Şöyle gördüğünüz gibi bu tarafı açtık. Burası temizledik. Şöyle bir altı yedi metre falan gelecek şekilde. Şu ilerideki diken tabakasını görüyorsunuz zaten. Bu taraflarda daha büyüktü. Yine ortalama üç dört metre diken boyu var. Ağaçlara sarmış hatta. Bugün yine aynı şekilde açmaya devam edeceğiz. Şu tarafa doğru gideceğiz. Aralarda da ince ağaçlar var şöyle gördüğünüz gibi. O ağaçları kesip şu ortaya alacağız. Ondan sonra onları budadıktan sonra odun modun yapılır artık ne yapılırsa. Şöyle bakın, burada önceden kalan koca kütükler var. Burası temiz olduğu için buraya taşıyacağız. Buraya fazla giremiyoruz o zincirle. Yani ben alabildiğim kadar almaya çalışıyorum zincirle gene. Ama bunların e, sazlıkların kökü böyle top şeklinde olduğu için alamıyoruz. Yani tambur kesmiyor onları. Anca çiftli pullukla bunların köklerini sökeceğiz. Onu da artık bulabilirsek bir yerden. Yani yapabildiğim kadar gireceğim gene de. Bu sefer de e, bizdeki zincirin, makinenin şanzımanı falan bozabilir. Şurada. Orta kol değiştirdik. Orta kol kısa geliyordu. Şimdi uzattık. Şimdi onları da iyice gireceğiz. Şurada bakın bir ağaçlar, yabani ağaçlar var. Hep aralardan çıkma. Onları yanından geçip el motorla kestikten sonra bir daha yapacağız. Dibinden beri alacağız. En son çiftli pullukla artık sökeceğiz. Yani bu taraf dikenli olsaydı komple açması daha güzel olurdu. Şöyle bakın, yerler zaten toprağa kadar açabildik ama burada açamıyoruz. O sıkıntısı oluyor. Şurada bakın bir tane kök var. Burada kök var. Burada var mı?
Bu tarafta yok herhalde. Bu kökleri sayacağız arkadaşlar. altı sıra gitti mi ilk parseli bitireceğiz boydan boya. Ondan sonra ikinci parsel başlıyor. Bakalım bugün bitirmeye çalışacağız. Yağmur var. Şöyle zaten e, su seviyesini görüyorsunuz. Şöyle hatta size yakından yan göstereyim. Şu su seviyesine bakın. Hemen zaten bunun kırk santim elli santim aşağısı su doludur. Hatta o kadar bile yoktur yani. O yüzden sağanak bir yağmurda yani bu aralarda su dura-, durabiliyor. O da bizim için büyük bir sıkıntı. Şimdi şöyle semaverimizi de yakalım, bir yandan çayımız olsun. İşte o arada da işe başlayalım. Şimdi e, şu başı, şurada gördüğünüz gibi yoğunluk var. O yoğunluğu halledeceğim. Bu sırayı komple açmış olacağım ileri doğru. Ondan sonra da tekrardan yan sıradan devam edeceğiz açmaya. Bizim de tatil yerimiz burası böyle. Şöyle gördüğünüz gibi yeşillik. Millet denize şemsiyeyle gider. Biz de göle geldik. Semaveri yaktık şimdi arkadaşlar. Su ısınsın. Çayımızı demleyeceğiz. Yani şurası az daha temiz olsa. Burası daha ilk defa açıldığı için bu kadar pis. Normalde bu kadar olmaz. Bir sonraki senelerde buralar hep böyle oturulacak temiz yer olur. Hatta burada balık malık tutuyorlar ileride. Şuradan bir tane köprü yapmışlar ileride de. Şuradan sonrası kırılmış. Şimdi motorun yağını benzinini koyup e, şurada bir iki ağaç keseceğiz. Önümüz açılacak. Buraya koyalım da buradan budar alırız olmadı. Şimdi şu tarafa doğru gidelim.
Elini aç, ayağını aç. Dur bakalım. Dur. Al onu. Biraz.
Evet arkadaşlar, kanal kısmı bitti komple. Bakın ta sona kadar gözüküyor. O gözüken yer sınır. Yani ta şuradaki başa kadar açıldı. Şu hemen yığının yanında vardı. Şurada bir şey. Ee, bir otuz yirmi otuz metrelik bir alan vardı. Orayı da hemen açtık. Orası bitti. Buralarda sıkıntı yok. Buraları üstten beri vuruyoruz. Hatta bakın gereken buradan yaparak geldim. Şöyle bakın. Yaptığım yer belli oluyor. Yani şunlar şöyle gördüğünüz gibi bakın kamışlar altta. Daha kopmamış kamışlar da var. E, tam yere yatıramıyoruz. Şu köke denk geliyor. Kökün hangi nerede olduğu da belli değil. Bakın burada mesela bir tane kök var. Yani şu sırada kök olması lazım. Şöyle dümdüz gidiyor. Buradan şu ağaca kadar bakın. Şu ağacın olduğu sıra kök. Onun yan tarafından yapacağım. Şimdi benim makinenin arkasında lastik yok. Hep sağ tarafa doğru atıyor çöpü. O yüzden bu tarafa atmaması lazım. Sürekli aşağıya doğru gidip geri geri gelmem lazım. O şekilde yapacağım. İkinci nokta burası herhalde. Ee, bakalım. Kök neredeydi? Şurada. Diğer kök de burada bir yerde mi? Burada bir yerde olma. Burada. Şurada herhalde. Böyle yan yana dikilmiş zaten bunlar.
Şöyle balık sırtı yapıyorlar. Şu orta tarafı boş kalıyor. Orada su duruyor. Köklere fazlası gelmiyor. Ayrıca bunları korumak lazım. Burası göl olduğu için fareler de var burada. Fare, domuz ne ararsak var. Şimdi şu ortası kaldı. Şu iki tane orta alan var. Orası fazla uzun sürmez. Sonra yana başlayacağım. En sonunda yapabilirsem dibe gireceğim. Dipte çünkü zincir parçalama şeyi var. Ee, zincirin kopma durumu var. O yüzden riske atmayacağım. Bakın bir kök de burada. Şurada. Hemen diğer kökte. Şu yanda arada ortalama bir üç dört metre falan var. İşte bunlara dikkat edeceğiz. Yoksa e, zincir kopar. Altındaki kasnak zarar görür falan feşmekan. Geçen buraya girdim arkadaşlar. Geri geri. Şurada küçük bir yığın var şuna. Vurut zincir torları ver. Gitti de yakalayamadık zinciri. Diken kısım güzel açılıyor ama sazlık kısmı biraz zor açılıyor. Bakın diken kısmında zaten direkt direkt toprak var. Hemen açıldı. Burası en pis nokta diken kısmı ama en temiz açılan yer de burası. Bakalım sazlıklarda da inşallah halledeceğiz. Şimdi şurada gördüğünüz ağaç sırası komple büyük ihtimal ağaç olacak. Kök sırası. Onun yanından beri artık. Şu sayı üstten, yan tarafında alttan veya üstten yapacağız bir şeyler. Şimdi bir çay molası vereceğim. Traktörü gölgeye çektik. Şurada bir ağacımız var. Şu tarafı açmaya çalıştım da yukarı çıktığı için olmuyor. Mecbur dallarının kesilmesi lazım. Sonra çekip yakmamız lazım burayı. Burayı da geçen sene yaktılar. Ondan sonra komple yakacaklardı burayı. Şöyle gördüğünüz yer hemen saman gibi oluyor. Daha dün yemyeşildi, bugün sapsarı. Hemen kurudu. Şimdi bir çayımızı içeceğiz. Ondan sonra kalan yerlere yapacağız. Yani karanlık çökene kadar büyük ihtimal devam ederiz. Çünkü yarın yağmur gözüküyor. Eğer su kanal taşarsa burada işimiz yaş arkadaşlar. Şurada bir çay molası verelim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi büyük bir alanı yaptık. Şurada sınırı bulduk. Sınırı da bakalım gösterelim size buradan. Sınır şu ağaç hemen. Ağacın hemen yanında bir, bir buçuk metrelik bir alan var. Neredeydi? Şurada bir yerde. Şurada zaten odunlar falan var. İşte sonradan şuradan başladık açmaya arkadaşlar. Hemen şuradan başladık açmaya. Yani şu kadar bir alan açtık içeri doğru. Bir de oradaki yığıntıları açtık. Orada da bir ağaç var. Ağacı büyük ihtimal sonra yapacağız. Şuradaki zaten e, yığıntı şey, ağaç kestiğimiz ağaçlar. Arkadaki de etrafını açtım. Sadece kesilecek. Buraya kadar açtık. Traktör hararet yaptı. Aşırı derecede polen çıkıyor burada. Daha şunlar ben dün göstermiştim. Şunlar arkadaşlar.
Şunlar var ya. Bunlar tam bir nalet bir şey. Sert duruyorlar. Taş gibi duruyor ama parçalanınca da içinden var sanki böyle bir kilo şey çıkıyormuş gibi. Bakın mesela burada var. Traktörün filtrelerini tıkadılar. Hararet yaptı traktör. Arızaya geçti. Biz de şimdi kapaklarını açtık, temizledik. Şu an indi şeyi de. Bakın. Hararet burada gördüğünüz gibi kırmızıya dayanmıştı. Şu yukarıdaydı. Kapağını açıp çalıştırdık. Şuradaki gözenekler gördüğünüz gibi tıkalıyor. Ayrıyetten şöyle bakın. Aynı şekilde burada filtrelere de tıkalıyor. Yerden çıkanlar şunlar. Bakın. Şöyle etrafında. Şuralarda. Biraz traktör dinlendirip geleceğiz. Ayrıca bir eve gidip geleceğiz. Büyük ihtimal akşam da devam edeceğiz akşama doğru. Şemsiyemizi kaldırıyoruz. Buranın da işi az kaldı. Aslında biraz daha önce üstten yapacağım. Ondan sonra alttan bazı yerlerden sıfırlama geçiyorum da. Hem bir geri gidiyorum bir de ileri gidiyorum aynı sıradan. Hem yeri zaten temiz oluyor. Bu taraflara tam giremedim geçen. Şurada gördüğünüz gibi kök falan var. Bunlar büyük dert oluyor. Tamburu zarar veriyorlar. O yüzden fazla şey yapamıyoruz. Yerimizi bayağı açtık. Yani şu ağaçla şu ara kadar bir yerde açacağız bu sınırda. Burada da hep yabani ağaçlar dolu. Burası biraz temizdi. Ama diğer taraf çok pis. O yüzden nasıl yapacağız bakalım. Etrafından dolanacağım şimdilik. E, açabildiğimi açacağım. Ondan sonra tekrardan geleceğiz. Yarın yağmur yağmazsa devam edeceğiz. Yağarsa da yapacak bir şey yok. Şöyle malzemeyi topluyoruz. Şimdi gideceğiz. Ben tekrar geri geleceğim akşam da. Akşam üzeri. Ama şimdilik bugünlük bu kadar. Artık akşam gelirse üçüncü günde e, ne kadar yapıldığını gösteririz. Şimdilik bu videodan bu kadar arkadaşlar. Üçüncü günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.